Önce reklamlara başladığımızda, Zeval iki oyununun reklamına başladığımızda toplamda on üç bin T L para ödülü vereceğimizi söyledik. Reklamlarda, yani oyun açılmadan önce sizlere Zeval iki sürümünün reklamını yaparken toplamda on üç bin T L bir ödül vereceğimizi belirttik. Lakin biz bu on üç bin T L ödülü kendi hür ve irademizle, kendi isteğimizle, tamamen kendi inisiyatifimizle on yedi bin T L'ye yükselttik. on üç bin T L dedik. Bu çok büyük bir rakamdı. on üç bin T L dediğinde herkes ağzı açık, yok artık on üç bin T L mi diye dedi. Yani bu şekilde tepkiler verdiler. on üç bin T L dediğimizde ve biz bu rakamı kendi hür irademizle on yedi bin T L'ye yükselttik. <clears throat> Bu hafta yapmış olduğumuz turnuvalarla ve teslim edeceğimiz para ödülleriyle birlikte on iki bin T L'sini teslim etmiş olacağız. Geçtiğimiz hafta altı bin T L teslim ettik. Geçtiğimiz hafta altı bin T L ödüllü bir turnuva düzenledik. Onu teslim ettik. Bu hafta yine bir altı bin T L'lik daha turnuva yaptık. Bu hafta içi bu ödülleri de teslim edeceğiz. on iki bin T L vermiş oluyoruz bu hafta vereceğimizle. Haftaya beş bin. beş bin T L daha turnuva ödülü vereceğiz. Yani on iki bin T L'yi teslim ettik. Önümüzdeki hafta beş bin T L daha para ödülü teslim edeceğiz. Bu ne demek oluyor? on yedi bin T L. on yedi bin T L. Yani önümüzdeki haftanın cirosuyla, önümüzdeki hafta vereceğimiz turnuva ödülüyle toplamda on yedi bin T L bir para ödülü teslim etmiş olduk. Bitmedi. Bitmedi. Şimdi bazı oyuncular bittiğini falan sanıyor. Bazı insanlar bittiğini düşünüyor. Bitmedi. Önümüzdeki hafta yapacağımız turnuvadan sonra hazırlayacağımız yeni takvim ile, yeni turnuva takvimi ile ve yeni hazırladığımız yeni bütçe ile yeni bütçe ile tekrardan tekrardan turnuvalara, para ödüllü turnuvalara devam edeceğiz. Yani biz on üç bin dedik, on yedi bin T L teslim etmiş olduk. on yedi bin T L'nin üstüne gideceğiz. on yedi bini biz ne demiştik? Biz ne demiştik? Hedef demiştik. elli beş bin T L demiştik. Para ödülü. Önümüzdeki hafta on sekiz Ekim'den sonra olacak turnuvadan sonra on yedi bin T L'yi teslim etmiş olacağız. Ve biz on sekiz Ekim'den sonraki hafta geçeceğimiz duyuru ile yeni turnuva bütçemizi, yani yeni ayın turnuva bütçesini sizlere sunacağız.
Yani para ödüllü takvimi tekrardan devam ettireceğiz. Hedefimiz elli beş bin T L. Şu anda on yedi bin T L teslim etmiş olacağız haftaya. Haftaya vereceğimiz ödülle on yedi bin T L. Ondan sonraki hafta yani, e, Kasım ayı, Kasım ayı için hazırlayacağımız takvimde yine kendi hür ve irademizle oyuncu ve loncalara bir ödül planı hazırladık. Yine bir bütçe hazırladık. O bütçe doğrultusunda yine her hafta para ödüllü turnuvalarımıza devam edeceğiz. Yani bu ne demek oluyor? Biz on üç bin T L turnuva ödülü bahşederken, on üç bin T L turnuva ödülü belirtirken biz bunu kendi hür ve irademizle tamamen oyuncuları düşünerek on yedi bin T L yükseltmiştik. Önümüzdeki hafta vereceğimiz para ödülüyle bu on yedi bin T L tam anlamıyla teslim edilmiş olacak. Fakat biz önümüzdeki haftadan sonra yeni hazırlayacağımız turnuva takvimi ile paraya para katacağız. Yani bir on yedi bin T L